dokuz Aralık Salı sabahından hepinize günaydın. Birazcık geç kaldık. Düzenli izleyicimiz Okan abimiz yorum yazmış. Work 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 hocam, kalk artık çalış. Biraz geç kaldık dostlar, kusura bakmayın. Korku ve açgözlülük endeksimiz yirmi iki puanda arkadaşlar. B T C U S D T paritesine geldik. Günlük grafikteyiz. İçinde bulunduğumuz günün pivot seviyesi doksan bin sekiz yüz kırk dört dolar. Bir önceki günün pivot seviyesinden daha yüksekte bir pivot seviyemiz var. Buradan içinde bulunduğumuz güne bir artı puan yazıyoruz. İçinde bulunduğumuz günün pivot seviyesinin altında başlamışız güne. Şu an S bir seviyemize fitil atmış durumdayız. Buradan da içinde bulunduğumuz güne bir eksi puan yazıyoruz. Şöyle M R C indikatörümüzü açalım. M R C indikatörümüzün hareketli ortalaması pivot seviyemizin üzerinde. Ancak kuvvetle muhtemel gün içerisinde şöyle altına kırarak bir sat sinyali oluşturabilir arkadaşlar. Yakından takip ediyoruz. Buraya da bir yarım artı koyalım. Şimdi şöyle bir uzaklaştığımız zaman burada düşen trende yaklaşırken fiyat tepelerinin yükseldiği, R S I tepelerinin bu yükselişi desteklemediği bir negatif uyumsuzluk oluşmuştu. Uyumsuzluğumuz çalıştı. Şu an minik bir düşen trendin içinde olduğumuzu söylemeliyiz on beş dakikalık grafiğimizde. Saatlik grafiğimize geçtiğimiz zaman arkadaşlar hareketli ortalamamızın altındayız. Pivot seviyemizin üzerindeyiz. Yani ayılar ve boğaların bir çarpışma sahasındayız. Piyasamızda kararsızlık hakim. dört saatlik grafiğimizde söyleyecek yeni bir şeyimiz yok. M R C indikatörümüzün ana hareketli ortalaması ve pivot seviyemiz destek olarak çalışıyor. Bu seviyeler seksen dokuz bin, seksen dokuz bin beş yüz doları gösteriyor. Günlük grafiğimize geldiğimiz zaman kırmızı bir mumumuz var. Düşen bir gündeyiz, olumsuz bir gündeyiz. Günlük grafikte şu an sizlere ekstradan söyleyeceğimiz şey, hareketli ortalamalarımızı açtığımız zaman mavi, yani elli hareketli ortalamamız üç yüz altmış beş hareketli ortalamayı aşağıya doğru keserek burada bir dead cross oluşturdu dostlar. Lütfen dikkat edelim. üç dakikada Bitcoin'in sonuna geldik. Lütfen beğenin, yorum desteğinde bulunun, paylaşın. WeAlgo kanalına abone değilseniz abone olun ve bildirimleri açın.